Vesile. Evet. وَقَدْ كَانَ Yunus ibn Ubeyd rahimehullahu teala yekul. Yunus İbni Ubeyd Hazretleri buyurdu ki: Men istehaffe bin nevafil istehaffe bil farail. Kim nafileleri hafife alırsa farzları hafife alır. Nafileleri hafife alan farzları hafife alır. Kim edebi terk ederse sünnetten mahrum kalır. Edepsiz adama sünnetler nasip olmaz. Sünnetleri terk eden farzlardan mahrum kalır. Farzları terk eden tevhidden mahrum kalır. Tevhidden mahrum kalan kafir olur. Edepsizlik nereye götürüyor işi, değil mi? Nafileleri hafife alan farzları da hafife alır. Niye? Nafileleri kime yapacaksın?
Allah.
Allah'a yapacaksın. Nasıl hafife alıyorsun sen ya? Farzları da Allah'a yapıyorsun. Sen nafileleri hafife alırsan bu seni nereye götürür? Farzları hafife almaya götürür bir zaman sonra. Ayak kaydı demektir yani. Nafileleri hafife aldığın anda ayak kayıyor. Sabuna bastın demektir.